Bu videoda genellikle yanlış algılar ve stereotiplerle örtülü kalan 80 yaş sonrası hayatın beklenmedik gerçeklerini derinlemesine inceliyoruz. Bu tartışmanın amacı yaşlanmanın gerçek deneyimlerine ışık tutmak ve yaşlanmanın gerçek anlamını anlamanın önemini vurgulamaktır. 80 yaşın ötesindeki hayatın karmaşıklıklarını keşfederken yaşlanmanın sadece bir gerileme değil, benzersiz zorluklar ve fırsatlarla dolu bir aşama olduğunu kabul etmek çok önemlidir. Günlük yaşamı etkileyebilecek fiziksel değişiklikler, ortaya çıkabilecek duygusal mücadeleler, arkadaşların ve aile üyelerinin vefatıyla birlikte değişen sosyal dinamikler, emeklilikle birlikte sıklıkla ortaya çıkan mali endişeler ve zihinsel sağlık ile bilişsel işlevlerin korunmasının önemi dahil olmak üzere birçok kişinin yaşlılık döneminde karşılaştığı 5 zorlu gerçekliği ele alacağız. Bu gerçekleri ele alarak yaşlanma sürecini daha derinlemesine anlamayı ve bu süreci yaşayanlara empati duymayı teşvik etmeyi amaçlıyoruz. Çoğumuz bu zorluklarla kendimiz ya da sevdiklerimiz aracılığıyla karşılaşacağımız için bu ortak deneyimlerle ilgilenmek çok önemlidir. Yaşlanma evrensel bir yolculuktur ve bu konuları açıkça tartışarak yaşlanmanın karmaşıklığını kabul eden destekleyici bir topluluk oluşturabiliriz. 80 yaşından sonraki hayatın gerçeklerini ortaya çıkararak yaşlanmaya daha şefkatli bir bakış açısı kazandırmayı amaçladığımız bu keşfe sizleri de davet ediyoruz. Birlikte yanlış anlaşılmaların önündeki engelleri yıkalım ve yaşla birlikte gelen dayanıklılığı ve bilgeliği kutlayalım. Görüşleriniz ve deneyimleriniz çok değerlidir. Bu önemli sohbete başlarken bunları paylaşmanızı öneririz. Bireyler 80 yaşına geldiğinde en belirgin değişikliklerden biri genellikle sosyal etkileşim ve bağlantılarda azalma olur. Bir zamanlar canlı ve doyurucu olan arkadaşlıklar ve aile bağları zamanla önemli ölçüde değişebilir. Birçok kişi arkadaşlarının vefat etmesi veya hareket kabiliyetlerinin azalmasıyla sosyal çevrelerinin küçüldüğünü fark eder ve bu da başa çıkması zor bir yalnızlık hissine yol açar. Çocuklar ve torunlar kendi hayatlarıyla daha meşgul hale geldikçe düzenli ziyaretler veya etkileşimler için daha az zaman kalır ve aile dinamikleri de değişebilir. Arkadaşlığın ve paylaşılan deneyimlerin getirdiği mutluluk azaldıkça bu kademeli uzaklaşma derin bir duygusal etki yaratabilir. Sosyal etkileşimlerin azalmasıyla sıklıkla ortaya çıkan yalnızlık, üzüntü, kaygı ve hatta depresyona yol açabilir. Bu nedenle bu değişikliklerle doğrudan yüzleşmek çok önemlidir. Koşullar değişse bile anlamlı ilişkiler kurmanın önemini anlamak çok önemlidir. Sahip olduğumuz bağları değer vermek ve bunları aktif olarak beslemek, duygusal sağlığımızda önemli bir fark yaratabilir. Topluluk faaliyetlerine katılmak, kulüplere üye olmak veya yerel etkinliklere katılmak, yeni arkadaşlıklar kurmaya ve eski arkadaşlıkları canlandırmaya yardımcı olabilir.
Teknoloji de video görüşmeleri, sosyal medya veya mesajlaşma uygulamaları aracılığıyla bağlantıda kalma fırsatları sunarak mesafe ne olursa olsun sevdiklerinizle düzenli iletişim kurmanızı sağlar. İzleyicileri sosyal yaşamlarına öncelik vermeye teşvik etmek çok önemlidir. Arkadaşlara ve aileye ulaşmak, planlar yapmak veya sadece haber almak yalnızlık duygusuyla mücadeleye yardımcı olabilir. Bu ilişkilere değer vererek ve yatırım yaparak bireyler hayatlarını zenginleştiren bir destek ağı oluşturabilir ve ileri yaşlarda bile anlamlı ilişkilerin gelişip mutluluk getirebileceğini kanıtlayabilirler. Bireyler 80 yaşına geldiklerinde küçük sağlık sorunları bile yeni bir önem kazanabilir ve genellikle daha önceki yıllarda deneyimlenmemiş şekillerde şiddetlenebilir. Bu değişimin başlıca nedenlerinden biri vücudun iyileşme yetenekleri ve direncindeki doğal azalmadır. Yaşlandıkça bağışıklık sistemimiz zayıflar ve vücudun yaralanmalardan veya hastalıklardan iyileşme kapasitesi azalır. Gençliğinde hafif bir soğuk algınlığı veya küçük bir yaralanma olan bir durum, yaşlılarda daha ciddi komplikasyonlara yol açabilir. Bu nedenle en ufak sağlık sorunlarına bile çok dikkat etmek gerekir. Bu fiziksel değişikliklerin yanı sıra sağlık sorunlarıyla başa çıkarken ortaya çıkan zihinsel ve duygusal zorluklar da vardır. Sağlığın bozulması korkusu, kaygı ve strese yol açabilir ve bu da fiziksel durumları daha da kötüleştirebilir. Birçok yaşlı yetişkin bağımsızlığını kaybettiğini hissedebilir veya sevdiklerine yük olmaktan endişe duyabilir. Bu duygusal yük genel refahı etkileyen bir olumsuzluk döngüsü yaratabilir. Bu nedenle hem fiziksel hem de zihinsel sağlığı bütünsel olarak ele almak çok önemlidir. Bu bağlamda izleyicileri öz bakıma öncelik vermeye teşvik etmek hayati önem taşır. Kişinin vücudunu dinlemesi ve bir şeylerin yolunda olmadığını fark etmesi, sağlığı korumak için atılabilecek ilk adım olabilir. Düzenli sağlık kontrolleri, aktif kalmak ve dengeli beslenmek, yaşlanmayla ilişkili riskleri azaltmaya yardımcı olabilecek temel uygulamalardır. Ayrıca farkındalık uygulamalarına katılmak veya arkadaş ve aileden destek almak duygusal rahatlama sağlayabilir ve dayanıklılığı artırabilir. Proaktif adımlar atarak ve sağlıklarına dikkat ederek bireyler yaşlanmanın karmaşıklıklarını daha fazla güven ve huzurla aşabilir ve küçük sorunların önemli zorluklara dönüşmesini önleyebilirler. Bireyler 80 yaşına geldiklerinde çoğu sosyal durumlarda göz ardı edildiklerini hissederler. Bu his, yaşlıları genellikle marjinalleştiren kültürel bir değişimden kaynaklanabilir. Günümüzün hızlı tempolu toplumunda gençlik sıklıkla övülürken, yaşlıların sesleri ve katkıları istemeden kenara itilebilir. Bu görünmezlik, konuşmalarda sözünün kesilmesi veya fikirlerinin önemsenmemesi gibi çeşitli şekillerde ortaya çıkabilir ve bu da izolasyon ve hayal kırıklığı hissine yol açabilir.
Toplumun gençliği önceliklendirme eğilimi, yaşlıların zengin deneyimlerinin ve bilgeliğinin tam olarak takdir edilmediği veya kabul edilmediği bir ortam yaratabilir. Ancak yaşlıların sosyal etkileşimlere kattığı muazzam değeri kabul etmek çok önemlidir. Onlarca yıllık yaşam deneyimleriyle şekillenen zengin bilgileri konuşmaları zenginleştirebilecek ve genç nesillere rehberlik edebilecek benzersiz bakış açıları sunar. Hikayeleri ve içgörülerini paylaşmak sadece bağlantıları güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda nesiller arası diyaloğun önemini de pekiştirir. Yaşlılar öğrendikleri dersleri aktarma, kültürel tarihlerini paylaşma ve diğerlerinde derin yankı uyandırabilecek tavsiyelerde bulunma fırsatına sahiptir. İzleyicileri konuşmalarda varlıklarını ve değerlerini ortaya koymaya teşvik etmek çok önemlidir. Yaşlıların seslerini duyurmaları, düşüncelerini paylaşmaları ve tartışmalara aktif olarak katılmaları önemlidir. Böylece görünürlüklerini geri kazanabilir ve diğerlerine önemlerini hatırlatabilirler. Konuşma başlatmak, soru sormak veya fikirlerini ifade etmek gibi basit eylemler görünmezlik hissiyle mücadeleye yardımcı olabilir. Ayrıca katkılarını takdir eden destekleyici arkadaşlar ve aile üyeleriyle çevrelenmek aidiyet duygusunu güçlendirebilir. Sonuç olarak yaşlılar rollerini benimseyip seslerini duyurarak genellikle onları göz ardı eden kültürel anlatıya karşı mücadele edebilir ve deneyimleriyle bilgeliğinin sosyal ortamlarda parlamaya devam etmesini sağlayabilir. Bireyler yaşlandıkça tanıdık yerlerin ve rutinlerin değişebileceği veya tamamen ortadan kaybolabileceği küçülen dünyanın duygusal etkisiyle sıklıkla karşı karşıya kalırlar. Bir zamanlar canlı ve hayat dolu olan mahalleler, arkadaşların ve ailenin taşınması veya vefatıyla daha sessiz hale gelebilir. Bir zamanlar günlük yaşamın vazgeçilmezleri olan yerel dükkanlar, parklar ve toplum merkezleri kapanabilir veya erişimi zorlaşabilir. Bu da derin bir kayıp hissine yol açabilir. Bu değişiklikler genellikle rahatlık ve istikrar sağlayan yerleşik rutinleri bozabilir ve yaşlı yetişkinlerin kendilerini yönsüz ve çevrelerinden kopuk hissetmelerine neden olabilir. Bu değişikliklerle ilişkili keder duyguları çok derin olabilir. Tanıdık ortamları ve bunlarla bağlantılı sosyal etkileşimleri kaybetmek, nostalji ve geçmişe özlem duyguları uyandırabilir. Bu keder sadece fiziksel mekanlarla ilgili değil, aynı zamanda o mekanların barındırdığı anılar ve bağlantılarla da ilgilidir. Yaşlıların sosyal çevrelerinin, sevdikleri aktivitelerinin ve bir topluluğun parçası olmaktan kaynaklanan aidiyet duygusunun kaybını yas tutmaları yaygındır.
Bu duygusal yük, yalnızlık ve üzüntü duygularına yol açabilir. Bu nedenle bu deneyimleri kabul etmek ve geçerli kılmak çok önemlidir. Ancak bu zorluklara rağmen izleyicileri yeni bağlantılar ve deneyimler aramaya teşvik etmek çok önemlidir. Yeni hobiler keşfetmek, kulüplere katılmak veya topluluk etkinliklerine katılmak, yeni ilişkiler ve katılım fırsatlarının kapılarını açabilir. Değişimi kucaklamak, yeni favori yerler keşfetmeye ve benzer ilgi alanlarına sahip diğer insanlarla bağlar kurmaya yol açabilir. Aktif olarak yeni deneyimler arayan yaşlı yetişkinler, yenilenmiş bir amaç ve aidiyet duygusu yaratarak daralan dünyalarını potansiyel ve bağlantılarla dolu bir dünyaya dönüştürebilirler. Sonuç olarak yaşlanmanın duygusal etkisi önemli olsa da bu yolculuk aynı zamanda beklenmedik sevinçler ve anlamlı ilişkilerle de sonuçlanabilir. 80 yaşını geçtikten sonra birçok kişi vücutlarından gelen bir dizi karışık mesajla karşılaşır ve bu da benzersiz bir dizi hayal kırıklığına yol açar. Vücut yaşlandıkça ani ağrılar, yorgunluk veya hareket kabiliyetinde değişiklikler gibi beklenmedik durumlarla karşılaşabilir ve giderek daha öngörülemez hale gelebilir. Bu öngörülemezlik, bir zamanlar rutin olan aktivitelerin artık zor veya hatta imkansız hissedilmesine neden olarak özgüvene önemli ölçüde etki edebilir. Kendi vücuduna güvenememenin yarattığı hayal kırıklığı, çaresizlik ve endişe duygularına yol açarak aktif ve doyurucu bir yaşam tarzını sürdürmeyi zorlaştırabilir. Ancak bu bedensel değişikliklere yanıt olarak uyum ve esnekliği teşvik etmek çok önemlidir. Ayarlamalara izin veren bir zihniyet benimsemek, bireylerin yaşlanmanın karmaşıklıklarını daha kolay bir şekilde aşmalarına yardımcı olabilir. Örneğin, yeni sınırlamalara uyum sağlamak için egzersiz rutinlerini değiştirmek veya alternatif aktiviteler keşfetmek güçlenme hissini artırabilir. Bu değişiklikleri birer gerileme olarak görmek yerine yeni ilgi alanları ve yetenekler keşfetme fırsatları olarak görmek mümkündür. Bu uyum yeteneği fiziksel zorlukların üstesinden gelmeye yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda yaşlanmaya karşı olumlu bir bakış açısı da geliştirir. Sağlık konusunda bilgili olmak, vücudun gönderdiği karışık mesajlarla başa çıkmanın bir başka önemli yönüdür. Düzenli sağlık kontrolleri ve sağlık uzmanlarıyla açık iletişim, yaşlandıkça neler bekleyebileceğimiz konusunda değerli bilgiler sağlayabilir. Vücudun sinyallerini anlamak ve olası sağlık sorunları hakkında bilgi sahibi olmak, bireylerin sağlıklarını yönetmek için proaktif adımlar atmalarını sağlayabilir.
Beslenme, egzersiz ve zihinsel sağlık hakkında bilgi sahibi olmak da genel yaşam kalitesini artırmada önemli bir rol oynayabilir. Sonuç olarak vücudun karışık mesajları sinir bozucu olsa da uyum sağlama becerisini benimsemek ve bilgili olmak yaşlanmaya daha doyurucu ve kendinden emin bir yaklaşım getirebilir. Esneklik ve bilginin önemini fark eden bireyler, değişen vücutlarının karmaşıklıklarını dayanıklılık ve zarafetle aşabilirler. Bu videoda birçok kişinin 80 yaşını geçtikten sonra karşılaştığı 5 zorlu yaşlanma gerçeğini inceledik. İlk olarak sosyal etkileşim ve bağlantılardaki belirgin azalmayı tartıştık ve arkadaşlıkların ve aile bağlarının zamanla nasıl değişebileceğini ve bunun izolasyon hissine yol açabileceğini vurguladık. Ardından küçük sağlık sorunlarının nasıl önem kazanabileceğini inceledik ve vücudumuza dikkat etmenin ve öz bakıma öncelik vermenin önemini vurguladık. Ayrıca sosyal durumlarda göz ardı edildiğini hissetmenin duygusal etkisini ele aldık ve bilgeliği paylaşmanın ve konuşmalarda varlığını hissettirmenin önemini vurguladık. Ek olarak tanıdık yerlerin ve rutinlerin değişmesi veya ortadan kalkmasıyla birçok kişinin yaşadığı daralan dünyayı inceledik. Bu durum keder ve kayıp hissine yol açabilir. Son olarak vücudun yaşlandıkça verdiği karışık mesajları tartıştık ve fiziksel öngörülemezliğin yarattığı hayal kırıklığını ve uyum sağlama ihtiyacını vurguladık. Bu değişiklikleri kabul etmek kişisel gelişim ve dayanıklılık için çok önemlidir. Yaşlanmanın gerçeklerini anlayarak bununla birlikte gelen zorlukları daha iyi aşabilir ve kendimize ve başkalarına karşı daha şefkatli bir bakış açısı geliştirebiliriz. Bu deneyimleri kucaklamak, daha derin bağlantılar, yeni ilgi alanları ve daha doyurucu bir yaşam sürmemizi sağlayabilir. İçeriği değerli bulduysanız kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek bizimle iletişime geçmenizi öneririz. Düşünceleriniz ve deneyimleriniz bizim için önemlidir. Lütfen bunları aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Yaşlanmanın gerçekleriyle nasıl başa çıktınız? Hangi stratejileri yararlı buldunuz? Sizden haber almak ve birbirimizden öğrenebileceğimiz destekleyici bir topluluk oluşturmak isteriz. Bu yolculuğa bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz ve yaşlanma hakkında birlikte konuşmaya devam etmeyi dileriz.